Evet dostlar, şöyle bir metal yüzük geçti elime. Dedim buna taş yerleştirsem nasıl olur? Denemek istedim. Taşımız bu. Yeşil taşımız. Benim çok sevdiğim bir taş. Bir deneyelim bakalım ne çıkacak. Hep beraber görelim. Evet, kanalını açıyoruz. Şu an oturacak şekilde ayarlayacağız. Evet, taşımızın kanalını açtık. Bu şekilde. Bakalım neler olacak. Evet, taşımız şekilleniyor. Biraz farklı bir akışına göre bir şekil veriyorum. Doğaçlama bir tasarım olarak biraz gösterişli bir şeye benzeyecek. Evet dostlar, şekilleniyor yüzük taşımız. Doğaçlama bir yüzük taşı oluyor. Uğraştırıyor. İlk kez bu kadar uğraşıyorum. Yani emek ediyoruz. Evet dostlar, kabataslak şekillendirmemiz bitti. Şimdi parlatmaya doğru adım adım geçeceğiz. Kaba aşındırması bitti. Evet dostlar, 1200 kum yeni yaptığımız silisyum karbüre vurduk. Silisyum karbür diskimizi kendi yaptığımız. Şu anda ne yaptık? Bir ön parlatma gerçekleştirdik. Ön polisaj. Artık bunun son polisajı kaldı. 1200'den direkt son polisaja geçiyoruz. Arada hani belki 3000 kum kullanılsa çok daha yine farklı sonuçlar olacak ama hani gerek görmüyoruz. Zaten yeterli oluyor. Evet dostlar, polisajımız tamam. Değişik bir çalışma oldu. Görüyorsunuz taşımızı baştan sona işleyip hazır hale getirdik.